Yayalara öncelik duruşuysa hayata saygı duruşu.
İçişleri Bakanlığı trafik kazalarından kaynaklı can kayıplarının iki bin otuz yılına kadar yüzde elli oranında azaltılması hedefiyle farkındalık programlarına devam ediyor.
Tüm Türkiye'de eş zamanlı olarak yayalara öncelik duruşu, hayata saygı duruşu programı yapıldı. Sürücülere özellikle okul bölgelerinde dikkatli olunması konusunda çağrı yapıldı.
Antalya Valisi Ersin Yazıcı ilkokul öğrencileriyle birlikte yaya geçitlerinde sürücüleri durdurdu ve yayalara öncelik verilmesi konusunda bilgi verdi.
Çocuklarımızla birlikte öncelik yaya olduğunu, yayaların kırmızı çizgimiz olduğunu sürücülerimize bir kez daha hatırlattık. Özellikle başta okul önlerindeki yaya geçitlerimiz olmak üzere ışıklı ışıksız tüm yaya geçitlerimizde öncelik insan olduğunu, önceliğin yaya olduğunu mutlak surette sürücülerimize hatırlatmak istiyoruz.
Ardından ana güzergahlar üzerindeki ışıksız yaya geçitlerinde bulunan yaya çizgileri kampanya çerçevesinde sembolik olarak kırmızıya boyandı.
Hayata saygı duruşunu çocuklarımızla birlikte hep birlikte yaptık. Kırmızı çizgimiz olan yaya çizgimizi de boyadık hep birlikte.
Miniklerin ise sürücülere bir mesajı var.
Çok, çok gaza ba- basmayı ben sevmiyorum çünkü arabanın tekerleği e, şey yan yani e, böyle yanlış dönebilir, takla atabiliriz. Yani dikkatli olmalıyız.
Lütfen arabalar dikkatli olsun.